Oyun tasarımı için Kahoot uygulamasını kullanacağız. Kahoot uygulamasına giriş yapacağız şimdi. Hemen alt tarafta çıkan kahoot.com'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Hemen böyle bir sayfa geliyor ekranınıza. Türkçe'ye çevirdikten sonra hemen sizlere anlatacağım. Eğer bir üyeliğiniz yoksa Kahoot uygulamasında buradan hemen sağ üst köşedeki üye olmak kısmına tıklayabilirsiniz. Ama benim bir hesabım var. Giriş yapacağız hemen arkadaşlar. Oturumu açtıktan sonra arkadaşlar ekranınıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Ben hemen size oluşturduğum sanat felsefesi için uygulamayı anlatacağım. Ben sanat felsefesini kullandım arkadaşlar kazanım olarak. Şuradan hemen kütüphaneden arkadaşlar hazırladığınız uygulamaya girebilirsiniz. Ben doğru yanlış olarak kullandım arkadaşlar. Yani ücretsiz olarak bir doğru yanlış bir de quiz hazırlama kullanabiliyordunuz uygulamada. Ben doğru yanlışı kullandım. Hemen size nasıl oluşturur onu anlatacağım. Hemen Kahoot oluşturu tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. İlk önce temayı belirlemek için arkadaki temayı şuradaki sağ üst köşe temalar kısmına tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz seçebiliyorsunuz ama 6 taneyi seçebiliyorsunuz. Ücretsiz olanlar sadece bu 6 tanesi. Hemen tıklayınca arka plan değişiyor zaten arkadaşlar. Bu alt taraftakileri kullanamıyorsunuz çünkü bunlar ücretli olan arkadaşlar. Sadece şu 6 taneyi kullanabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar soru türünden de quiz veya doğru yanlışı seçebiliyorsunuz. Bir tek ücretsiz olarak kısa cevap, kaydırmalı puzzle, işarete bak, kelime bul gibi şeyler, oyunlar ücretli arkadaşlar. Quiz veya doğru yanlışı seçeceksiniz. Ben doğru yanlışı seçtim arkadaşlar. İlk önce böyle bir ekran geliyor. Soruyu girme kısmına buraya soruyu yazıyorsunuz. Ama tek sıkıntı 120 karakterden fazla yazamıyorsunuz arkadaşlar. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Doğru veya yanlışsa işaretliyorsunuz. Sonra bir sonraki slayta geçmek için soru ekle diyorsunuz. Yine doğru yanlışı tıklıyorsunuz arkadaşlar. İkinci bir soruya geçiyorsunuz. Böyle böyle tekrarlayınca arkadaşlar kaydet kısmından kaydediyoruz. Ama eğer quiz hazırlamak isterseniz quizde Şıklı sorular gibi düşünün arkadaşlar. Yine soruyu yazıyorsunuz buraya. Cevap eklemek için 4 tane cevabınızı ekliyorsunuz. Yine aynı şekilde soru ekle kısmından quiz'i seçerekten böyle bir çevrimiçi metin hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer soru için fotoğraf eklemek istiyorsanız arkadaşlar, ekran ortasında bulunan artı tuşuna basıyorsunuz. Hazır görselleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki mesela örnek olarak göstereyim size. Böyle hemen ekranınıza geliyor. Silmek isterseniz alt tarafta bulunan silme tuşundan silebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir oyununuzun zamanını buradan kendiniz de seçebilirsiniz. 20 saniye veya 30 saniye. Ben 30 saniye seçmiştim arkadaşlar. Kullanımı kolay ama kaydetme açısından ben çok sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Kaydet kısmına tıklayınca taslak olarak sakla diyorsunuz. Kaydetmesi inanın biraz zorlaştırdı beni. Çünkü çok zor kaydetmesi. Nasıl kaydettiğimi size hemen anlatayım. Buradan giriyorsunuz ya arkadaşlar yaptığınız oyuna. Raporlar kısmına tıkladığınızda hemen burada yapmış olduğunuz uygulamaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Rapor seçeneklerinden 3 noktaya tıkladığınızda yazdır veya raporu indir sekmesi geliyor. Yazdır dediğinizde ise hemen böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu şekilde yazdır dediğinizde bilgisayarınızda kaydediyor PDF belgesi olarak veya raporu indir dediğimizde de Google Drive olarak indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bilgisayarınıza buraya indiriyor. Ya biraz zorlandım ben açıkçası bunu indirmek için ama kullanımı çok kolaydı. Yani oyunu tasarlaması çok kolaydı arkadaşlar ama dezavantaj olaraktan şunu söyleyebilirim. Çok kısıtlı bir şekilde temaları kullanabiliyorsunuz. Çok kısıtlı, yani çoğu ücretliydi arkadaşlar. Bu şekildeydi kullanımı. Yani indirmesi dışında ben bir sıkıntı çekmedim.